Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazreti Enes'e de ilk Medine'ye hicret ettiğinde annesi Ümmü Süleym onu almış, Efendimiz'e götürmüş. Bu çocuk sana hizmet etsin ey Allah'ın Resulü demiş. Efendimiz de başını okşamış, ona uzun ömür ve çok mal vermesi için Cenab-ı Hakk'a duada bulunmuş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu bereket duası vesilesiyle herkesin arazisi bir kere verirdi, benim arazim iki kere mahsul verirdi. Onların böyle bir avantajlı durumu var. Başlarına bir şey gelse Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e koşuyorlar. O onlara hem dua ediyor hem teselli veriyor. Yanlarında, arkalarında dağ gibi bir Allah Resulü var. Biz yetim nesiller. Başımıza bir şey geldiğinde sabrımız az, tahammülümüz yetersiz. Kırılıyoruz, dökülüyoruz. E bu da bizim imtihanımız. Elbette bunun da bir Cenab-ı Hak nezdinde bir karşılığı olacaktır. Bizim zayıflığımızı sorduğunda Cenab-ı Hak biz de diyeceğiz ya Rabbi, bizim aramızda teselli veren bir peygamber yoktu. İyi insanlar göçtü gittiler, biz yetim kaldık. Bizi de zayıflığımıza bağışla diyeceğiz. İnşallah.